Evet.
Ee, sizleri buraların en bilgililerinden biri olarak tanıttılar.
Bilgili Allah'tır buyur.
Ee, teşekkür ederim. Eray Başkan'dan memnun musunuz efendim?
Eray Başkan soyu sülalesi temiz bir insandır.
Hı hı.
Güzel insandır, adaletli insandır. Sonra insanların e, saygısını, sevgisini kazanan insandır. Allah geleceğinde aydınlığa çıkarsın.
Amin. Ee, peki Melekli'ye ne yaptı?
Melekli'ye e, becerdiği kadar e, elektriklerini, yollarını, e, e, meclis binalarını yaptırdı, düzeltti. Yani becerdiği kadar bir şeyler hala ye, ye- he, yani becerdiği kadar bir şeyler yaptı ya.
Hı hı. Elinden geleni yaptığına inanıyorsunuz.
Evet. Hem de şimdi de şeyi çekiyor. O, e, sen de ne?
Ne çekiyor?
Doğalgaz. Doğalgaz çekiyor.
Hı hı.
E, burada olmasaydı kolay kolay da gelmezdi doğalgaz. E, o getirecektir.
Hmm, Allah razı olsun ondan.
He, o getirecektir.
Peki Melekli'nin tarihçesini bize açabilir misiniz?
Buyur.
Hani Melekli burası nasıl kuruldu? Burada bir sürü farklı etnik köken var.
Şimdi e, oradan çok güzel bahsederim anneciğim.
Nasıl bu etnik kökenler bir araya geldiler? Tabii.
Çünkü orada bilgilerim çoktur. Şimdi yavrum Melekli'ye temel atan biz Ramazan oğullarının soyundan gelmişiz.
Hı hı.
Onlardır. Bu okulun yeri bizim babamızın e, hayatıdır. Bu okul.
Hı hı.
Melekli'yi kuran kişinin
Hmm.
Hmm.
soyundan gelmiştir. O da anladı.
Ramazanoğulları dediniz değil mi?
Ramazan oğulları.
Hı hı.
Şimdi anneciğim <clears throat> bunlar bu Eleyaz'ın güney kesiminden gelmedir. Bizlere dolabı kabilesi diyorlar.
Hı hı.
Ramazan oğulları diyorlar. Dedelerimiz bir babaları, bir anneleri, bir kızları, bir o dört kişiyle gelmişler orada <clears throat> binayı kurmuşlar.
Hı hı.
<clears throat> Burası esas denizdir.
Hmm.
Iğdır'ın evet. Önceden burası denizmiş, gölmüş.
Burasının, burasının ismi Güney Denizi'dir yavrular.
Hmm.
Bu deniz kuruldan sonra Elazığ'ın güney kesimine gelmiş. Hopa'dan Mopa'dan bile gelmişler. O okulun yerinde bizim dedelerimiz evi kurmuşlar. Vahşi hayvanların tehlikesinden korumak için de etrafına mühre duvar diyoruz onu. Bilir misiniz mühre duvarı?
Bilmiyorum maalesef.
Çamurdan yaparlar, üstüne koyarlar mühre
He.
Hmm.
duvarı. Ona mühre duvarı diyorlar.
Set gibi bir şeyler çekmiş.
Ya eski dede baba diliyle konuşacağım ki ha ha o mühre duvarıyla yapır etrafını çember içerisine alır.
Ben görmüşüm amca. Ben biliyorum da Aleyna bilmez. Hı hı.
Onun da o zaman isimler kale diyorlar.
Evet.
Şimdi oralar kale içindir. Kale değil de kale için diyoruz oralara. Şimdi bu arada
Abi gel sen, em şey ikinci sensen ha.
ben bu Melekli'nin kabilelerinin E, nerelerden geldiğini çıkarmışım. Evde listededir. Keşke ne olaydı, yakında olaydı ben bunu çıkaraydım, okuyaydım teker teker bileydim.
Kabile derken abi?
Kabile e,
Kurucu aileden mi?
He.
Dolabı kabilesi, Memişli kabilesi, e, gruplara kabile diyeriz biz.
He.
Kurucu aileler.
He, kurucu ailelere kabile. Şimdi burada 16-17 ağır kabile var.
Evet.
Köyümüzün e, tarihi de gelen daha bizim başımıza toplamış burada. Burada kurulmuş kaldı anneciğim. Tarih 1044.
Su getir. Su getir.
Buna dikkat etmek gerekir.
Ha çay getir su da getir.
Buraya çay yere
Abi ben burada bir şey sormak istiyorum. Çok merak ediyorum. Ben varlığına inanmıyorum da belki siz beni inandırabilirsiniz.
Çok teşekkür
Gerçek milliyetçiler var mı bu dönemde?
Yani Türkiye'de milliyetçilik inancı biraz kırılmış durumda zaten.
Gerçek vatansever var mı?
çıkarın üstüne geçmiş.
Yok diyorsunuz yani.
Çıkarın üstüne geçmiş.
Evet.
Anlatabildim?
Var diyorsunuz ama a- azınlıkta.
Çıkarın üstündedir. Çıkar üstünde.
Peki abi bu milliyetçiliğin bu kadar e, zayıflamasının sebebi nedir? Hani hani sizin zamanınızda da bir
Çıkar. Onu diyor zaten.
Çıkar. Anneciğim çıkar.
çıkar vardı. Sizin zamanınızda ama çıkarlar için satılmıyordu milliyetçilik.
O zaman bizim zamanımızda ben 87 yaşım bitiririm. Ben.
Maşallah.
Bir bolca da tarihte haberdarım. Dini yönden olsun, Cumhuriyet yönünden olsun, mezhepleri yönünden her yandan haberdarım. Bir, bir şeye toplamışım yandan yansın.
Evet.
Şimdi bu çıkar dediğimiz şey manfaat her şeyin üzerine çıkmış.
Abi
Bizim zamanımızda
kamerayı yönlendir abi.
Hı hı. Kamera burası abi.
bizim zamanımızda büyüklerimiz vardı, kabile büyüklerimiz. Onların emrinden dışarı çıkmazdı. Ama ya, onlar yaxşı yapardı ama ya, düz yapardı. Zaten insanların yüzde doksanı cahildir ya.
Evet.
Ha, emir et, emir et, emir et, emir et efendim. Ya bu şekilde kullanıldık.
Aziz Nesin haklıydı değil mi?
Evet.
Kesinlikle.
Evet. Burada hak veriyorsun değil mi anne?
Kesinlikle.
He. Şimdi bu arada bu halk biraz uyanmış. Dinde zayıflama çoktur. Ama halk uyanmış. Daha emir et efendim diye bir şey kalmamış.
Hmm.
Anlatabildim mi anneciğim? Emir et ağa, emir et efendim yok. Daha. Bizim hamımız toparladık. <laughs> Okur yazar yoktur. Cahildir ama ağadır.
Ama ben şeye inanıyorum abi.
Ağadır.
Halkın uyanışı biraz e, çok affedersiniz ama terbiyesizlik anlamında uyandılar.
Evet, kabul ediyorum.
Yani e, kendi
Kabul ediyorum. Ha.
Ahlaki çöküntü meydana geldi.
hakkını ha- kendi hakkını veya vatanı savunma hakkında yeterince uyanmayı menfaatten ötürü zannediyorlar.
Zayıf, zayıflama,
Medeniyet yanlış anlaşıldı.
Aynen öyle.
zayıflama çoktur.
Aynen öyle.
He, evet.
Ahlaki çöküntü meydana geldi yani.
Evet, evet, evet. Buyurun.
Evet, siz
Sizce düzelir miyiz peki? Hani bu kadar nesil gördünüz.
Yani bir
şimdi buyur anneciğim.
yani bi- ben eskiden ben de e, 46 yaşında bir kadınım. Bir doktora saygısızlığı benim çocukluğumda, gençliğimde görmedim.
Yok doktora, ev reislerine,
Asla. Ama şimdi bir valiye de var, bir yani doktora da var.
mahalle reislerine, evet.
Yani e, saygı yok. Bilinçlenme var ama saygısızlık çoğaldı.
Çok zayıflamamız var. Şimdi anneciğim sana ben bir şey diyeyim. Anladığımız kadar bu tarih kuruldu kurulalı Adem'den günümüze kadar insanlar medeniyete gitmiş, medeniyete vahşete dönüşmüş.
Hı?
Medeniyete gitmiş, vahşete dönüşmüş. Bunu kabul edelim anne.
Evet, doğrudur.
Bu kadar.
Doğrudur.
Şimdi bir zamandı ki
Peki ben burada bir şey daha sormak istiyorum.
sonra ne bilirsin sorun benden.
Hani bir medeniyet bir vahşiye, vahşiye doğru gittik dediniz ya. Bu ülkenin Cumhurbaşkanlığı geçmişte yumurta fırlatıldı vesaire işte şey yani e,
Hiciv yapılabiliyordu eskiden. Şu anda hiciv kültürü bitti. Kara mizah bitti bildiğiniz gibi.
Hmm.
geçmişte de bunlar yaşanmıyor muydu çok eski tarihlerde?
Yok.
Değil mi?
Yok.
Yaşanmıyor.
Öyle şey olmazdı. Yok.
Peki vatandaşın hakkını o zamanki başbakan mı veya padişah mı diyeyim yani siz daha mesela büyüklerden de duymuş olmalısınız ya.
Büyüke say. He.
Mesela şimdi halk isyan ediyor ben açım diyor. Kendi kendini ifade etmeye çalışıyor. Duyuramıyor sesini.
Anarşi hakkında yani ne düşünüyorsunuz abi?
Şimdi anneciğim açlık var.
Evet.
Var. Masraf aşırıdır.
Hmm.
Masraf aşırıdır.
Ama ona göre de insanlar çalışmıyor mu abi? Tamam masraf.
Abi
Mesela ben de hatırlıyorum bizim evimizde birkaç çeşitten öteye geçilmezdi.
he he
Herkesin evinde olduğu gibi. Ama o zaman da bir kişi veya iki kişi çalışıyordu. Ama şu an mesela bir evde birçok kişi çalışıyor. Ya ona göre de yaşam şartının daha e, yüksek olması gerekmiyor muydu?
yaşamı genişletmişler abla.
Hı, nasıl?
Masraf aşırı gelir.
Hı hı.
İnsanlar ölçüsüz hareket edirler şimdi.
Mesela işte bize örneklendirin mesela ölçüsüzlük nedir?
E, ölçüsüz nedir? Dengesiz masraf ederler. Bu arkadaş mesela gençtir. Parayı harcamış. Para tüm baba ne yapar? Baba nereden alsın para? Çalıştırma yavrum.
Hmm.
Gerek devlet seçmeye. Bizim işlerimiz boş tökülmüş, hepsi kalmış. Bostan ek, kavun ek, karpuz sat. Üç beş adama da pay ver. Çalıştırın ya. Ne yapalım? Çalıştırmıyor adamlar.
Abi sizce Kur'an-ı Kerim Türkçe mi okunmalı yoksa Arapça mı?
Türkçe Şimdi anneciğim Arapça olsam bir şey anlayamazsın ki sen.
Evet. Arapça okumak farz mıdır sizce?
Türk.
Arapçayı ancak Arapça bilen okurlar döner Türkçe'de size açıklama yapar.
Hı hı.
Arapça okusun orada diyor ki bak ben Arapçasını göyden yağmur yağdırdım ben Türkçesini konuşuyorum. Yerde çeşitli nebatlar bitirdim. Allah'ın verdiği nimetin hangisini inkar edebilirsiniz? Ama Arapçası ne? Ya Rabbi küma tükezban. Ben ne anlayayım bundan anneciğim?
Nisa suresinde mesela e,
Allah diyor ki sözünü keserim bana. Diyor ki ya Muhammed ben Kur'an'ı Arapça gönderdim daha iyi okuyup anlayabilirsiniz. Arap'tır adam.
hı hı.
Ben de Türk'üm.
Demek ki Türkçe okuyacağız diyorsunuz.
Bu kadar. Bilmem lazım. Bilgi bilmem, edinmem lazım. Ben Arapçadan anlamıyorum ki. Ne bileyim ben. Burada Arapça dersi versinler bana, ondan sonra ben ne anlarım.
Aynen öyle.
Evet. Ben o zaman dinimi tanıyamam ben anlamam. Ne bileyim ben.
Aynen öyle. Zaten etrafımız münafıklarla dolmuş değil mi?
Zaten dolmuşlar. Ben demin ne dedim? Yüzde, yüzde sekseni berbat insanlardır.
Aynen öyle.
Ha. Şimdi özür dilerim anneciğim.
Ee, estağfurullah. Olur mu?
Erkeklerden bahsettim. Namahreminden. Kadınların da Kur'an diyor ben ne ki? Mealini okuyarım ben. Diyor ki kadınlar başlarını örtsün, göğüsleri kapanana kadar.
Evet.
Başka bir kelime değilmiş ki. Kadınlar da başlarını örtsün, göğüsleri kapanana kadar.
Öyle öyle.
Bu atkıyla da olabilir, eşapla da olabilir, çarşafla da olabilir. Mantonu giyesen başa atkıda. Bunlar böyle. Bu, bu.
Vücut hatların belli etmeyecek.
Ha, şimdi
Biraz Aleyna o konuda inanmıyor Hacı abi. Siz inandırabilir misiniz diyor.
Şimdi size şöyle söyleyeyim.
Heh.
Ben diyorum ki Allah her şeyi, e, herkesi neden güzel yarattı? Mesela çarşaf inancı bana uygun değil. Mesela kara çarşaf olayı var ya. Şimdi Allah istiyor ki biz sosyal varlıklar olalım. Peki neden biz çarşafa girip birbirimizi tanıyamayacak hale gelelim kadınlar olarak? Tamam
Hayır tanımlıyor.
şimdi
Yüzün açık, yüzünü kapat demiyor ki.
sadece gözlerimizi göreceğiz ya da yüzümüzü göreceğiz.
Hayır, yüzünü kapat.
Bana pek e, mantıklı gelmiyor tamamen her yerini kapatmak.
şimdi anneciğim <coughs> kadınların erkeklere her yanı namahremdir. Namahrem bilirsiniz de
Neden biz haram yaratılmışız? Yani
siz ilgi çekicisiniz annem. Beni konuşturursan siz ilgi çekicisiniz.
evet. Evet.
İlgi çekersiniz.
Hı hı.
Ben 87 yaşındayım. Beni de yoldan çıkarabilirsiniz.
Allah korusun abi.
Anladın mı?
Güzel.
Anladın, annem anladı.
Helal olsun.
Beni bağışla, benim kızım.
Estağfurullah.
Estağfurullah.
Ben sizi anlıyorum.
Benim senin kadar benim torunlarım var.
Hı hı.
Evet.
Örnekleme yaptınız, onu anlıyoruz.
Bir örnek.
Aynen öyle.
Sen bilgili geniş insansan örnek verdim ben.
Ben anlıyorum sizi merak etmeyin.
Başka bir şey sorun cevap vereyim şimdi.
Yani e, İncil'de bulduğunuz e, yanlışlar nelerdi aklınıza yatmayan?
İncil.
Niçin İncil'i okuyup Hristiyan olmadınız?
İncil'de ha anladım, anladım. İncil'den bahsedeyim size. İncil'de E, 12 tane havarisi var. Makka, Luka, Yuhanna, Barambis, Carlos, Carlos gibi haberleri var.
Evet.
Bunların kimdiler annem biliyor musun? Bunlar bez ağardanlardı, çamaşır yıkayanlardı bunlar. Ütellerde, mütellerde çamaşır yıkayan kişilerdi. Bunların 12'si de. Bunlar İsa'ya inandılar.
Evet.
Yalnız İsa'nın bir tanesi İsa'ya kanmazladı. O da belasını buldu. Şimdi İncil'de değil ki İsa'ya Mesih değiller. İncil'de. Değil, hayır ben Mesih değilim ya. Benden sonra Mesih gelecek, onun adı Ahmet'e Allah ben onun ayakkabısına bağ eylesin. Anladın?
İsa'ya Mesih demek yanlış yani.
Evet, anla.
Mesih'in kelime anlamı nedir? Neden yanlış?
Dedi ben Mesih, büyük mü diyorlar, peygamber mi diyorlar Mesih'e anlayamam. Değil ben Mesih değilim. Benden sonra bir Mesih gelecek, onun adı Ahmet'tir. Allah ben onun ayakkabısına bağ eylesin. Bak işte. Anladın. İsa Muhammed Peygamber'in ayakkabısına bağ olmaya geliyor. Vallahi Musa da aynıdır. 124 bin peygamberin hepsi ona. Gel gelelim ta şeyden İbrahim Halil'den iki tane oğlu, bir adı İsmail, bir adı İshak'tır. İshak'tan aldı şeye kadar gelir. İsa'ya kadar gelir. İsa'ya kadar gel, orada İsa'da durur, Muhammed Peygamber'e gelip geçir.
Şimdi sen abiye sor.
Sorun.
Abi çok tatlı, çok yakışıklı hiç işlediği günahlar var mı? Büyük günahlar.
Ha şeyim ben açık konuşacağım. Allah'a hamdolsun ben büyük ateşlememişim. Allah şahit olsun.
Ya.
El hayır olun, el hayır olun ben.
Ne güzel.
Maşallah.
Abla koynuma kadın girdi dokunmadım ona ben. Elimi sürmedim anneciğim.
Maşallah.
Bunu ben her yerde söylemem.
İşte şu anki insanlar
Huyluyarlar diyorlar yalan. Vallahi da doğru Kur'an'ıma da he.
Ne mutlu size.
Ben çok dürüst adamım. Ben
Ama büyük günahlar sadece kadından ibaret değil.
ha başka yere bak.
zinadan ibaret sayılmamalı.
Oğurluk eləməmişəm.
Hırsızlık yapmadım diyor.
Hımm.
Yalan konuşmamışam. Söz dolandırmamışım.
Hiç kalp kırdınız mı? Bir pişmanlığınız var mı?
İster istemez kırılıyor.
Deyim sənə qalxırdım. Şimdi çocuk zamanımıdır. Çocukların hodak deyirsə, onların çobanı, onların tərəfindən bir tavşan qalxdı.
Çoban.
Ben de çocuğudum, ben de hodağıdım.
Hmm.
O, o tavşan bana sıkıştı, ben onu ayağımla vurdum, attım köpeklerin önüne.
Ya.
Onun acısını hələ çekiyorum. Anlamadım, anlasaydım yapmazdım.
Olacakla öleceğe çare yok, üzülmeyin.
Ama şey
Çocuğudum.
Biraz kader.
Çocuğudum anne.
Evet.
He. He.
Allah Allah affetmiştir. Çünkü işten acınızı şey.
Büyük, büyük günahım yoktur.
Bir içinizde kalan bir ukdeniz var mı?
Bir daha söyle.
İçinizde kalan bir uhdeniz var mı?
Ne gibi uftamiz ola yani?
Yani 87 yaşında olduğunuzu söylediniz.
Evet.
Keşke bunu yapmasaydım dediğiniz ya da bir iç çektiğiniz bir olay var mı?
Muhakkak olmuş. Muhakkak keşke falan şeyi falan elemeseydim. Olur, olmuş.
Bizle paylaşmak istediğiniz bir tane varsa dinleyebiliriz.
Vallahi kafamda öyle bir şey yoktu ki ben ne diyeyim ben oldum olalı anne 12 yaşında namaz kılan ben ama ara vermişim.
Allah kala- Allah kabul etsin.
Ara vermişim. Yalancı Allah neden bilsin. Anneciğim 15 yaşında oruç tutan. Anneciğim askere gittim. Askerde e, oruç tutanlar, namaz kılanların başkanıydım, komutanıydım.
Peki keşke bunu da yapsaydım dediğiniz neyiniz o?
Olmamış olmaz.
Ha?
Keşke bunu da yapsaydım. Daha iyi olardı. Falan yeri almasaydım, falan yeri alsaydım daha iyi olardı. Melekli'de köy yerde yer alacağım ama İstanbul'da falan falan yerde alıp çocuklarımı yaptım. Geç yaptım. Ama muvaffak oldum.
Peki mekanı cennet olsun babanız vefat etmiş ya küçük yaşta.
Sizinkilerin de. He.
Allah razı olsun.
Amin. Babanıza ait hatırladığınız bir anınız var mı?
Babamın hatırladığım bizim hayatta 3-5 akrabayız. Hayatımız birdir. Babamın öldüğünü hatırlıyorum. Annemle ablamın şeyine geçtim.
Kıyamam.
Sizi şey yapacaksa anlatmayın.
Yapmayın. Siz ağlamayın, koyun başkaları ağlasın. Onu hatırlıyorum. Bir de cenazesini evin ortasında yıkıyordular. Durmuştum başında ona böyle bakırdım. Onu hatırlıyorum. Ha, başka bir şey hatırlamıyorum.
Allah rahmet etsin.
Ha. Çocuktum hatırlamadım başka bir şey.
Ne mutlu size.
Sorun, çekinmeyin benden sorun.
Peki ilk aşkınızı hatırlıyor musunuz? İlk ilk sevdanızı.
İlk sevdamızı bizim bir hala deyirik, biz bibi deyirik. Onun bir kız nevesi vardı. Ben de 15-16 yaşlarına gelmişim. Dedi, e, bunu vereceğim sana. Ben de kapıldım.
Ha, inanmış.
İnandım. Yetimin ne yüzü olabilir, fakirin ne yüzü olabilir? Oradan red cevabı aldım.
Ya.
He. Kaldı benim bu hanımım Kürttür. Amcamın hizmetçisiydi. Aynı hayatta yaşayırdık. Bu benim amcamın ileşberleriyle de akrabadılar. İkisi beraber maş, fasulye falan toplamaya girdiler.
Ben de bu köyde birisiyle siga kardeşim, qalalıq. Okul zamanından almışıq, büyüdük.
Hmm.
Bu da o karşıdaki kızı istəyir. Götürürəm bunları bahçeye. Yanlış iş olmaz ondan yallah. Konuştururum bunları. Oradan da eh, ben de bağda bahçede sinek, sıcak, ağaçların içinde oyalanıram. 1, 2, 3, 5. Benim bu hanım da ondan beraber de ayrılır gider o yana.
Hmm.
Bundan ikisini konuşsunlar diye. Gel zaman geç zaman benim bu hanıma bana təliyirlər. Bana yaklaştırırlar.
İstiyorlar.
He, mən də xəbərim yok. Benim annemsin, o benim kızım da açık konuşacağım ben. Ben de dedim ki onlar olmaz falan filan. Bunu ben konuşturacağım. Eğer bu bana beni bağışlayın.
Estağfurullah.
Estağfurullah.
Bu bana elini verirse, öpücük falan verirse bundan kadın olmaz. Ben bunu almayacağım. İyi dinleyin ha.
Ya.
Nasıl?
Ve elimi tutup bana öpücük verirse bundan kadın olmaz.
Almanam.
Hafif meşref kadın demiş.
Almayacağım.
Hımm.
Almayacağım. Bu başkasına da öpücük verir. Anneciğim hayata beraber yaşayalım. Gece oldu o, o orada durar, ben burada konuşarıq. Sevir beni. Ben sevmirəm ama. Ben oyalıydım. Ha babam, ha babam bir gün buna istedim elimi Ay, bağıra bağıra kaçtı.
Tam şeylik.
Ha.
Abi ya belki aşık olmuştur. O da sizi öpmek istemiştir.
O, o, o aşıktır.
He.
Ama vakit gelmeyince yanaşmaz.
Tamam. Mesela ben bir tanesine aşık olmuş olsam ona dokunmak isterim, öpmek isterim
Kabiliyetini anladım.
Ben de isterim.
ama
O zaman bizim hesapta çalışmıyor o iş.
neden o bu, bu hafif meşref olduğunu göstermez ki.
İnan a, abla, abla, bana başka sorsa o bizim meslekte gitmiyor o zaman.
Sevmediğim bir insana dokunmam ki. Hmm.
O zamanlar biraz daha, hani, şeydi ya.
Ha, şimdi bu bu ha, annem bu baktım ki bundan kadın olar.
Ya o zaman değil aslında. Şimdi de yani kad- erkekler aslında dokunduğu kadını şey yapmıyorlar. Hmm.
Baktım ki bundan kadın olar. Ben o zaman ısındım buna.
Hmm.
Gel zaman geç zaman tarih 1956 5. ayın ortalarında düğünümüz oldu.
Bak, bak bu da tam.
Unutmuyor arkadaşlar.
Yok.
1956 5. ayın kaçında dediniz?
O ortalarında.
5. ayın ortalarında. Kaç yıl geç 70 yıl var mı?
70-80'den geçti yani onun hesabını siz gidin.
Değil mi? Gerçek aşk.
Şimdi anneciğim evlendik.
Yedinci ayın 15'inde ben askere gittim anne.
Hmm.
Beşinci ayın 15'i, yedinci ayın 15'i. Yetim, kucak, çalışkan idim. Var yığdım, servet yığdım, bıraktım gittim. Geldim hepsi tökülüptü. Benim annemin çorabının altına koyun keçi dersi tikipti. Çörek yok.
Hmm. Abi siz kaç yıl askerlik yaptınız?
Ben 24 ay yaptım. Ben ben bölükte de ileri sınıflardan beni bağışlayın, özümden bahsetmeyeyim. Ben həmi depo elimdeydi. Ambar elimdeydi, depo elimdeydi, kiler elimdeydi. Eğitim başındayım, Gamaguz komutanıydım. Topun Gamaguz komutanıydım ben.
Hmm.
Ben çavuş yetiştirdim, asubay yetiştirdim, efendime söyleyeyim acemi yetiştirdim. Bana annem bir dilekçe yazdı. Geçinebilmek bir ay benim oğluma izin verin, geçinebilmek vermediler. Ben 20 21 sen ayda terhis oldum.
Hmm. Bir ay erken olmuşsun.
3 ay.
Üç ay erken olmuşsun.
İzin, mezuniyet ve yol.
Hmm.
Geldim buraya böyle baktım yahu dedim ben niye geldim keşke gelmeyeydim.
Hmm.
Ama neye yarar? Geldim çalıştım, dürüst çalıştım, namaz kıldım, oruç tuttum, zekat verdim, dürüst çalıştım. Allah bana yetirdi. Benim şimdi anneciğim İstanbul'da en az 10-15 tane dairelerim.
Maşallah.
O Çamlı Kafede Melekli Derneği benim dükkanımdır. Çocuklarımı yerleştirdim oraya. Bursa'da ağır taşınmaz ağır mülklerimiz var. Varım çoktu. İstanbul'da şeyde İğdir'de bir apartman yaptırdım. Yani bu tarafa da gelince ben anne orduda haram yemedim. Allah şahit olsun. Ben kimim ki orada şahit? Aç kaldım. Benim çavuş maaşıyla geçinirdim. 15 tane de sigara verdiler. Onu satırdım, onunla geçinirdim. Ama parmağımla göstererdi. Ben şimdi sizi başınızı ağrıtmayayım.
Abi şimdiki gençlere ne tavsiye edersiniz?
Benim onlara gerçi edeceğim tavsiye çalışsınlar Allah'ın yoluna gitsinler. Tavsiyem budur. Başka bir tavsiye vermem.
Değerli sohbetiniz için.
Çalışsınlar Allah'ın yoluna gitsinler. Allah'ın yolunu tanırsın.
Sohbetiniz için çok teşekkür ederim abi.
Sağ ol.
Gönül isterdi ki gerçekten bir gün böyle full şey yapayım.
Sağ ol. Allah razı olsun. Allah Sağ ol.
Yaşayan bir tarihsiniz gerçekten.
Şimdi anneciğim son sözümü de diyeyim.
Çok mutlu oldum benimle konuşmanıza.
Ondan sonra isterseniz başka şey sorabilirsiniz. Ben şeyde
Ses gelir mi acaba?
askerlikte dedim ki beni çavuş seçmek istemiyorlar. Kürdüm, Karslıyım. Ben böyle içtimada elimi kaldırdım.
Ha, elimi kaldırdım. Üç adım çıktım ileriye. Bölük komutanımız Üsteğmen Nihat Tansoy'du. Unutmadan. Buyur dedi. Üç adım çıktım bölükten ileriye. Dedim komutanım bölüğümüzde, taburumuzda ve alayımızda er, çavuş, assubay, teğmen, yüzbaşı, binbaşı, yarbay, albay hepsine imtihan ediyorum. Allah bana vermiş o bilgiyi. Özümden bahsetmiyorum. Dedi ne demek? Dedim ben tarımgaha göndereceksin. Böyle elini koydu bana şakağına. Düşünəndə bir kaymakam Alaaddin Alparslan İzmirli'dir. Beni böyle tuttu çekti arkasına. Dedi komutanım çavuşumdan sana özür dilerim. Gönder de gitsin. Tam bir birinci kazandım geldim. Onda iş yok. Geldim şimdi anneciğim. NATO heyeti gelmişler bize teftişe. NATO heyeti.
Yıllardan kaç? 60'lar mı 70'ler mi abi?
Şimdi ben e, e, 56 askerim 57'nin ikinci ayın ortalarıdır.
Menderes dönemi miydi o zaman?
Evet.
Değil mi? O zaman bir NATO'ya girme olayları vardı çünkü.
Evet, evet. Evet. Ha, orada ben bekçilik de yapmışım.
Evet.
O olaylarda bekçilik de yapmışım. Tövbe olsun. Yani asker vermişler, sokaklarda silahlı gezi yapardık. Neyse onlar şimdi yok. Onlar dedi ki bunun e, bu çavuşun e, topunu yolun kenarına, yol buradan geçiyor ya, bu ana yol ya burada. Yolun kenarına mevzileyin. Bundan sonrasında ikinci safha eğitimi kazanalım. Yoksa kaybedeceğiz. Bana da dedi biraz moruk miskindir. Neyse başınızı ağrıtmayayım.
Estağfurullah.
NATO heyeti 70-80 kişidiler. Benim Genelkurmay Başkanım Nurettin Baransel'dir. Dört tane de general yan yana düzülmüşler. Ben kalktım ama elə əz, əzilə əzilə yavaş yavaş baktım bizim o generallar yazda gerisin geriye gerisin o arkaya belə çəkildiler. Ben kendi kendime dedim ki ya bunlar gavurdur ben Müslümanlar.